Sevgili gençler, MEB kitabındaki ölçme ve değerlendirme sorularını, ünite sonu sorularını çözmeye devam ediyoruz. Sınava girmeden mutlaka bu soruları inceleyin. Kitabı incelemeden sınava girerseniz hayal kırıklığı olur. Soruların çerçevesi mutlaka bu kitaptan gelecek. Evet, şimdi soruları çözmeye başlayalım. Biraz böyle hızlı bir şekilde bütün sorulara bakmaya çalışalım. Evet, adenin ve guanin çifti çift halkalı. Evet, adenin, guanin nedir bu? Pürin. Gen aktarımı ile yapılan özelliği değişmiş DNA'ya, şunu pürin işaretleyelim. Rekombinant. Rekombinant DNA denir. Bazı canlıların somatik hücrelerinde ikiden fazla kromozom takımına sahip olma durumuna poliploidi bulalım. Evet. Bir mRNA üzerinde birden fazla ribozom tutulmasıyla oluşan yapıya polizom geçtik. Bir nükleik asit zincirinde iki nükleotit arasında fosfodiester bağı bulunur. Modern biyoteknolojinin insan sağlığı ve çevreye zarar vermeden uygulamasını sağlamak için alınması gereken politik ve işlevsel önlemlerinin tümüne, evet, buna ne denebilir? En uygun, evet, biyogüvenlik diyebiliriz buna. Biyogüvenlik. Replikasyonun başlangıç noktasına replikasyon orijini diyoruz. Bakteri üremesini engelleyen ve bakterileri öldüren bu vatandaşlara ne diyoruz? Antibiyotik. Antibiyotik diyoruz. Proteinler ile birlikte ribozomun yapısına katılır. Protein ile birlikte ribozomal RNA. Ribozomal RNA. Hasarlı veya işlevini yitirmiş bir organın yerine doku mühendisliği yoluyla mekanik veya biyo malzemelerden ne olacak? Bu yapay. Yapay organ olmuş olacak. Burada da DNA'ya, RNA'ya ve protein sentezine ait olanları işaretleyin diyor. Kodon antikodon eşlenmesi Evet, bu nerede? Protein sentezinde. Kendini eşleme DNA, sadece D yazıyorum. Tek zincirli RNA, AUG kodonuyla başlar mRNA. Çekirdeğinde, sitoplazmasında, mitokondri, kloroplast gibi sitoplazma dediğine göre organellerinde bulunur. RNA. Protein sentezine şifre verir DNA. Yapısına deoksiriboz DNA. Amino asitler kullanılır. Protein sentezi. Yapısında urasil var. RNA. Kendini eşleyemez RNA. Çift zincirlidir DNA. Üzerinde genler bulunur DNA. 3 çeşidi vardır RNA. Ribozom organeli görev alır. Protein sentezi. Hücrenin yöneticisi DNA. Monomerler arasında peptit bağı protein sentezi olacak. Yine boşluk doldurma. Replikasyon, onarım, rekombinasyon sırasında DNA parçalarını birbirine bağlayan enzim. DNA parçalarını bağlayan ligaz, DNA ligaz, J. DNA araştırmalarında kullanılmaya uygun özellikler taşıyan canlılar. Evet, model organizmalar. Nükleotitin yapısında yer alan baz ve şekerden oluşan yapı nükleozit. Nükleozit hemen bulalım. N. Replikasyon sırasında yeni sentezlenecek zincirin ucuna nükleotit ekleyen enzim DNA polimeraz. Yenilenme gücü yüksek olan in vivo ve in vitro ortamlarda sürekli bölünebilen, farklı hücre tipine dönüşebilen hücrelere kök hücreler. Protein sentezini başlatan mRNA kodonu AUG. DNA ile birlikte nükleozom yapısını oluşturan protein histon proteini. Birbirine fosfodiester bağıyla bağlanmış nükleotit zincirleri polinükleotit. Canlılarda bulunan işlev yapısı bozuk genlerin tespit edilerek değiştirilmesi ve onarılmasını sağlayan uygulamalar hangileridir? Evet, bunu kim yapıyor olabilir? Genetik gen tedavisi, gen terapisi olabilir. Evet, onarılması. Buna ne diyebiliriz? Genetik mühendisliği de diyebiliriz. Genetik mühendisliği, biraz da gen terapisi. DNA sentezine göre olan enzimler hangileridir? DNA polimeraz, DNA polimeraz, heligaz ve ligaz. Değil mi? Hatırlayın. Evet. DNA polimeraz, Evet, DNA ligaz. Evet, diğerini de biliyoruz. Evet, şuradaymış. DNA helikaz. Bir ailede genetik bozukluğun araştırılması, tanısı, testleri ve tedavisini içeren genetik danışman ve danışmanlık arasında sürdürülen kapsamlı iletişim. Evet, insan genetik danışmanlık olabilir bu. Bakteri, virüs, parazit, tümör hücrelerine karşı bağışıklık sistemi tarafından, evet, bu interferon. İnterferon. Onu da şuradan bulalım. E. İnsanlar bütün genlerin haritalandırılmasına genom projesi. Nerede bizim genom projesi? Yumuşak G. Aynı türün iki farklı arı dölünün çaprazlaması ya da farklı türlerin çaprazlaması elde edilen melez. Canlı organizmaların kullanımı ile ilgili etik konular üzerinde biyoetik. Biyoetik. Evet, bunu da böyle geçelim. Burada evet, iki faj grubu ile gerçekleştirmişti. İlk grupta virüslerin DNA'sını işaretleyebilmek için fosfatın radyoaktif, evet, bu bir ne vardı bizim? Deneyimiz vardı. Bu deneyi anlatmış burada biraz. Şöyle bahsetmiş olayım. Bakteriyofajımız var. Bir de kabımız var diyelim. Bunun içinde de bakteriler var. Bakteriler var. Bu da DNA'sı. DNA'sını işaretliyoruz. Bir de protein. Proteinde kükürtü, DNA'da fosfatı işaretliyoruz. Daha sonra içine atıyoruz. Biliyorsunuz bunlar bakteriye giriyor ama bakteriye giriyor derken sadece kalıtım maddesini bakteriye aktarıyor. Ve bakterinin için incelediğimiz zaman P'yi buluyoruz ve dolayısıyla virüslerin kalıtım maddesi olarak DNA'yı kullandığını da ispat etmiş oluyoruz. Yine burada biraz böyle geniş bir soru var. Evet, yarı korunumlu eşlenme ile ilgili. İzotop niye kullanıyoruz? Aynı kimyasal özelliği gösteriyor ve onu takip etmemizi sağlıyor. Parçalı eşlenme. Parçalı eşlenme modeli sağ tarafta göstermiş. Parçalı demek böyle bir zinciri eski bir zinciri yeni değil de böyle bir zincirinde eski parçalar, yeni parçalar, diğer zincirinde eski yeni parçalar, melez ama böyle parçalı bir melez. Evet, deney yapıldıktan sonra tüpteki bu dizilmelere bakarak sadece ağır, sadece hafif bulunmuş olması bu parçalı eşlenmeyi çürütüyor. Evet, N14'ün yerine N15 konmuş olsa yine aynı sonucu verir. Yani N14'lüğü 15'liği, 15'liği 14'lü ortamla çoğaltmak aynı sonucu veriyor.
Evet, burada bir sorumuz var. Hangi canlının DNA'sını iki ipli birbirine ayırmak için gerekli ısı miktarı daha fazla? B canlısı GC fazla. C canlısının AT nükleotitlerin oranı AT. GC 60 ise AT'de 40 kalmış oluyor. Rekombinant DNA teknolojisinde niçin vektör kullanılır? Vektörler ne yapıyor? Sizin bağladığınız geni gidip ilgili canlıya aktarmış oluyor. Yukarıda metinden hareketle biyoteknoloji yöntemiyle üretilmiş rekombinant DNA içeriğinde hangi yapılar bulunduğu diyor. Biz ne yapmış oluyoruz? Bir plazmite bir gen aktarmış oluyoruz. Ve şunları yazıyoruz şimdi. A, adenin ise bu timin olur. B nerede? B burada. Bu guanin ise bu sitozin olur. Evet. C'ye bakıyoruz. C, evet, bu guanin, bu adenin ise bu guanin. C'ye bakıyoruz. C burada. Glikozit bağı. D fosfodiester bağını gösteriyor. E de hidrojen bağını göstermiş oluyor. Şu kısımları yazacağız. Evet, bu DNA, transkripsiyon, bu mRNA, bu çekirdek, çekirdeğin, evet, mRNA'nın dışarı çıkması, burası sitoplazma, sonra ribozomda translasyon olayı, protein, polipeptit zinciri, bu da polipeptit. Ve testlere gelmiş oluyoruz. Evet, aşağıdaki polipeptit sentezine katılan 4 farklı amino asitin kodon ve antikodonları verilmiş. Ne sentezlenmiş? A, B, C, D, A. A, B, C, D. Bir de A var burada. A'nınkini de tekrar yazalım. C, C, G. Diyor ki olduğuna göre şifre veren DNA zincirinin ilgili bölümü. O zaman hepsini DNA'ya taşıyacağız. Bu antikodon. Kodonu ne olur? G, G, C, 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 G olur. Bu kodon DNA'ya taşı. Timin G, adenin. GGU'yu kodonunu C, C, A. Antikodon ne olur? A, A, C, T, T, C, G olur yine. Evet, bu antikodon, A antikodon GGC olur, CCG, CCG olur. Ve şimdi ne soruyor bana? Kaç tane pirimidin? O zaman pirimidinleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 9 tanesini bulmuş olduk. Yine zor gibi bir soru. Yukarıda verilen amino asit çeşitlerinden sentezlenen bir protein yapısına amino asitler katıldığına göre bu protein sentezini en az ve en çok. Evet, böyle bir çıkmış soru da vardı. Şimdi 4 tane adenin var. Hepsini ayrı ayrı tRNA getirmiş olsa fakat 3 tane kodonumuz var. Evet, burada A'da 3 tane tRNA görev alabilir. C 2 tane C katılmış. 4 tane kodonu var. 2 C'yi de ayrı ayrı tRNA'lar getirsin. 5 tane B. B'de 5 tane var ve 5'ini de ayrı ayrı tRNA'lar getirebilir. D'de 3 tane var fakat 2 tane kodonumuz var. 2 çeşit tRNA'mız olabilir D'de ve bunları sayıyorum. 5 ne olmuş oluyor? Ha, bu en çok. En çok demiştim. 5, 10, 12 etmiş oluyor. En az hepsini tek RNA getirirse bu da 4 olur. Cevabımız E olur. 100 amino asit kullanılan bir protein sentezleniyor. Evet, burada en fazla kodon. 100 amino asitte 61 kodonumuz var. Amino asit getirebilen hepsini kullanırız. Bir tane de sonlandırma kodonu 62 olur. mRNA çeşidi bir tane kullanılır. Tek protein var. tRNA sayısı demiş. Sayısı olursa ne olacak? 100 tane amino asit, 100 tane tRNA. Kök hücre ile ilgili doğruyu arıyoruz. Evet, çoğalabilirler. Hızlı çoğalma ve daha fazla hücre tipine dönüşme yeteneği vardır. Evet. Kemik iliği, yağ doku ve bol miktarda bulunur. Cevap E olacak. 50'ye bakıyor. Birinci olay sırasında ribonükleotit sayısı artar demiş. Hayır, transkripsiyon azalacak. Birinci olayda sentezlenecek protein şifresi tRNA'ya aktarılır. Hayır, mRNA'ya. İkinci olay amino asitler arasında fosfodiester demiş. Hayır, fosfoester değil, peptit bağı kurulur. İkinci olay transkripsiyon değil, translasyondur. İkinci olay ökaryot hücrenin sitoplazmasında gerçekleşir. E. Biyoteknolojik araştırmada kullanılan model organizma tercih edilmez. Evet, harita çıkartılmış olmalı. Evet, hayat döngüsünün uzun olması istenmez. Yavrusuna bakılacak. Küçük olmalı, kolay yetiştirilebilmeli, etik açıdan da sorun teşkil etmemeli. DNA ve RNA için doğru olanı arıyoruz. Yalnız mRNA DNA üzerinden hayır, bütün RNA'lar DNA üzerinden sentezlenir. DNA ve RNA çeşitlerinin tümünde hidrojen bağları var. Hayır, mRNA'da yok. DNA'daki guanin baz yerine RNA'da urasil bazı, hayır, C gelir.
Nükleik asitlerin yapısında toplam 8 çeşit nükleotit var. Evet. 4 RNA'da, 4 DNA'da. Fosfoester bağları yalnızca DNA'da değil RNA'da da bulunabilir. Cevabımız D. 57. soruya bakıyoruz. Sıralayın diyor. Nedir bu? Gen klonlaması. Evet, ilk izole edilecek. Saf olarak gen taşıyan DNA saf olarak elde edilir. Sonra DNA restriksiyonla kesilir. Sonra aktarılacak plazmit kesilir. Sonra DNA plazmiti aktarılır. Rekombinant plazmit ve daha sonra bakteriye aktarılarak çoğalması sağlanır. 3, 4, 3, 4, 5, 1, 2 şeklinde E olur. Tabloda verilen amino asit antikodonlarla ilgili hangisi yanlıştır? Metiyonin amino asidi, evet, metiyon bu nedir? Metiyonin antikodon buysa kodonu nedir? A, U, G doğru. Bir antikodon çeşidi birden fazla amino asiti şifreleyebilir. Hayır. Tek antikodon, tek amino asit. Tek tRNA, tek amino asit. Bir amino asitin birden fazla antikodonu olabilir. Evet. Tirozin amino asitini şifreleyen tirozin amino asitini şifreleyen anlamlı zincirde timin nükleotidi bulunmaz. Anlamlı zincirde timin nükleotidi bulunmaz. Ama timin bulunur. Antikodon U ise kodon A olur. DNA'ya T gider. Timin bulunmaz demiş. Yanlış. Yanlış alıyoruz. 2 ve 4. Bir bilim insanı bir balık fosilinin DNA'sını yakın akraba olduğu düşündüğü bir balık türünün DNA'sı ile karşılaştırmak istemektedir. Fosil balığa ait DNA'nın miktarını artırmak için aşağıdaki yöntemlerin hangisini kullanır? Polimeraz zincir reaksiyonları, biz buna PCR diyoruz. Ökaryot hücrede protein sentezi sırasında gerçekleşen meydana gelme sırası. Evet, bakacağız. İlk mRNA sentezlenecek. Evet, ilk mRNA sentezlenen küçük alt birime bağlandı. Ondan önce ne var? mRNA nükleotitleri arasında fosfodiester bağı 1 sentezini gösteriyor. 2 dışarıya çıktığını gösteriyor. 3 tRNA antikodon kodon arasında doğruluk testi ve peptit bağları kurulunca sentez tamamlanıyor. O zaman ne olur? 1, 2, 4, 3. 1, 2, 4, 3 B şıkkı olur. Aşağıda verilen biyoteknoloji uygulamalarının kullanım alanları ile ilgili hangisi yanlıştır? Polimeraz zincir reaksiyonu yöntemiyle az miktarda DNA örneği çoğaltılır.
Transgenik canlı kullanılarak şeker hastaları için insülin hormon üretilir. Klonlama ile bir canlının kopyası üretilir. Transgenik canlı ile kirli suların <clears throat> temizlenmesi sağlanır. Polimeraz zincir reaksiyonu yöntemiyle böceklere dirençli bitkilere hayır. PCR DNA'yı çoğaltma yöntemiydi. Yukarıda ifadeler hangileri modern teknoloji çalışmalar örnek olarak verilebilir? Büyüme hormonu genin sağlıklı insanın elde edilip bakteriye aktarma. Sperm ve yumurtanın yapay olarak birleştirilmesi evet. Fermentasyonla peynir üretimi hayır. Kök hücre yöntemiyle elde edilen sinir hücresi sayesinde sinir hastalıklarının tedavisi evet. 1, 2, 4 olacak. Hangileri ya da hangilerinin yapısında radyoaktif izotoplu azota rastlanır diyor. Hangisi azot içerebilir? Organik bazlar azot içerir. 2 ve 3 olacak. Hücredeki genetik materyalin organizasyonu basamaklarını büyükten küçüğe, büyükten küçüğe kromozom, DNA, gen, nükleotit transkripsiyonda meydana gelir. Peptit bağ oluşması hayır. Fosfodiester bağların oluşması evet. mRNA'nın ribozoma bağlanması bu translasyon. RNA polimeraz enzimi çalışması evet. Ne olacak? 2 ve 4. Çileklere soğuğa dayanıklı geni aktarılması işlemi aşağıdaki hangi uygulama alanına girer? Gen klonlama. Genetik mühendisliği klonlama demiş. Evet, hangi uygulama alanına girer? Gen aktar. Bu ne olsa evet bunları yapacak olan genetik mühendisleri. Bir DNA molekülünün şifre veren ipliğinden sentezlenen mRNA'daki sitozin ve adenin nükleotit sayıları ile karşı iplikteki timin sayısı bilindiğine göre hangileri bulunabilir? Ne biliniyormuş? Sitozin ve adenin biliniyor. Karşıdaki de timin biliniyor. Evet. Evet, biraz karmaşık gibi bir soru. Bu mRNA'daki sitozin, adenin mRNA'daki verilmiş. DNA'nın evet sayıları karşı iplikteki timin sayısı bilindiğine göre timin sayısı biliniyor. O zaman bu zincirdeki adenin sayısı biliniyor. Bu DNA. Şimdi mRNA'daki urasil sayısı. mRNA'daki urasil sayısı bulunabilir. Çünkü adenin belli. Adenin urasil olarak geçecek. DNA'daki toplam nükleotit hakkında bilgi yok. DNA'daki toplam timin. DNA'daki toplam timini şöyle bulabiliriz. Burada adenin ise DNA'ya timin olarak geçer. Toplam timinleri de bilmiş oluyoruz. Toplam hakkında toplam nükleotidi bilmediğimiz için fosfat sayısını da bilmiyoruz. Cevap 1, 3 olacak.
DNA ait bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Parmak izi yöntemi kalıtsal hastalıkların tanımsız kullanmaktadır. Bu yöntemin güvenilir olması DNA hangi özelliğiyle ilgilidir? Bireye özgü olması. Bir lale bitkisini kök hücresinden klonlama sonucu oluşan iki farklı lale bitkisini kök hücresinden hangileri farklı olamaz? Gen çeşidi farklı olamaz. Diğerleri farklı olabilir. Bu çevre şartıyla değişiyor. Cevap A olacak. Evet, bu şekilde soruları bitirmiş olduk arkadaşlar. Bunları takip ederseniz bunlara benzer soruları gerçek sınavda bulacaksınız.